Merhaba arkadaşlar, Erdal Demir ben. dört Ocak iki bin yirmi bir. Tarih ve isim çok önemli, onu unutmamaya çalışıyorum. Ee, uzun zaman oldu kanalıma bir video koymadım. Hem de yeni yıla girdik. Her iki vesileyle de en azından hem bir video yapayım hem de bir, e, yeni yılınızı altı yüz on bir arkadaşımın tek tek, e, yeni yılını kutlarım. Şimdi seneye girdik iki bin yirmi bire. Durumlar ne? Avustralya geneline baktığımız zaman sınır açılması olayını sürekli arkadaşlar soruyor. Sınır açılma olayı henüz net bir tarih yok. Yani şu tarihte sınır açılacak denmiyor maalesef. Bir tarih yok. Bu açıkçası bizim için de kötü. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü her şey bir kere, e, maddiyata dayalı. Sonuçta Avustralya'nın, e, ana girdi kalemlerinden bir tanesi eğitim ve turizm, iki tanesi. Yani eğitim ve turizm olmadığı zaman da, e, ekonomi gerçekte sekteye vurur. Tabii işte çe-, çeşitli ticari kalemleri var ama eğitim ve, e, özellikle turizm bunların en büyükleri. Mesela eğitimin yıllık geliri aşağı yukarı yetmiş milyar dolar civarı, iyi bir para. Aynı zamanda turizmin de yıllık geliri yüz yirmi milyar dolar civarında ve bunlardan neredeyse hiçbiri yok şu anda. Çok az. Belki eğitimi online falan yapanlar oluyor. Belki yurt hala Avustralya içinde olup yurt dışına dönmeyen, kendi ülkelerine dönmeyen arkadaşlar tekrar para ödeyip dev-, devam ettiriyorlarmış falan ama çok az. Yani bunlar çok önemli. Ee, çünkü bizim hani bu salgına baktığımız zaman bizim durum, bizim durumumuz dünyanın geneline baktığımız zaman çok çok iyi. Bizde herhangi bir büyük bir şey olmadı, olmuyor da. Olmaz da yani. Biz, bizimkiler yırttı açıkça söyleyeyim. Zaten şu an yaz dönemi Mart'ta, Mart, Nisan gibi zaten sonbahar olacak. Havalar çok fazla soğuk olmaz. E, aşı gelecek falan, aşıyla bir şekilde, e, aşı, apı, aşı yapıldıktan sonra artık ne uygularlar, ne yaparlar bilinmez. Ama büyük ihtimal artık bu aşıyı da hızlıca, e, getirip bir şekilde yoluna bakacak. Bakmaları lazım zaten. Sürdürülemez, e, bir şey, şeye gelir yani. Net sonuçta. Dünyanın geri kalanında da, e, böyle mecburen. Eğer dediğim gibi hani daha önce konuşmuştum muydum? Bir Çin, e, bilmem şeysi virüsü muhabbetinde bir video yapmıştım. Bir önceki olacak yanlış hatırlamıyorsam. Bir iki öncesi olacak. Ee, orada dediğim gibi yani sonuçta aşı karşıtlığının bir şeysi yok. Ben aşı karşıtı değilim. Yani güvenli olduktan sonra herhalde yani. Neden olmasın? E, sizin de öyle düşünün. Hani bu salak salak şeyler oluyor ya. Aslında bunun Türkiye'deki, e, özellikle Türkiye genelinde hem muhalif medya hem de hükümet yanlısı o yandaş yalkalar var ya, o A Haber.
O iki taraf da bunu besledi. Yani öyle bu komplo teoricileri var ki her iki gruptan da var Türkiye'de. Her, herkeste komplo teorisi muhabbeti var. Abi bize çip takacaklar diyor. Abi sana niye çip taksınlar ki kıraathanede oturan Hüsmen dayıya ya da e, ne bileyim Osman amcaya, Mehmet dayıya niye çip taksın ki zaten yani çok saçma. Hani bunu konuşmuyorum. Vakit almasın burada. Değerli vaktimizi çalmayalım. Gerek yok. Aptalca bir şey. Bunu inanan varsa kusura bakmasın, gerçekten salaktır yani. Özür dileyerek söylemiyorum. Direkt söylüyorum. <laughs> Salak yani. Ne alakası var? Ha, güvenli midir? Güvenli midir? Çin aşısı şu. O ayrı bir tartışma konusu. Ama sonuçta güvenli. Amerikan Başkanı Joe Biden adam Pfizer-BioNTech aşısını vurdu. Vuruldu yani. Adam o, o aşıyı yaptırdı. Birçok Amerikalı da artık üst düzey bürokratlar da herhalde büyük ihtimal televizyonda vurulmaya başlayacaklar. Avustralya'da aynı şey olacak. Avrupa'da da aynı şey olacak. Varsa imkanınız, bulan varsa mutlaka yaptırsın diyorum. Ayrı tartışma konusu. Ama bu önemli diyeceksiniz ki neden? Konuşmak istediğim bu yeni videoda genel konuşmam. Genel bir konuşma yapacağım. Onun için özelliği şeyi yok. Yani yılda, yılınızı, yeni yılınızı kutlamak hem de buradan bilgi vermek ne olacak? Çünkü neden? Örnek veriyorum, sen arkadaşım Avustralya'ya gelmek istiyorsun. Sınır iki bin yirmi birde bu sene açıldı. Haziran'da, Temmuz'da. Şu an bir şey yok da ben diyelim ki hani açıldı varsayalım. Diyelim ki. Oldu, açıldı. Adam diyecek ki kardeş senin bir kere Avrupa aşısının olman lazım. Sen Pfizer-BioNTech aşısı oldun mu? Diyeceksin ki ben Çin aşısı oldum. Yok diyecek, onu kabul etmiyorum. Ha ne olabilir? Şöyle diyebilir mantık olarak. Zaten hani uçak, uç, uçaklar seni alır mı? O soru var. İkincisi sadece uçak aldı diyelim. E, Avustralya diyebilir ki sana on dört gün karantina koyacağım. Otelde üç bin beş yüz dolar bir ödeyeceksin. E, geli o parayı karşılar mısın? Saçmalık yani. Niye ödeyesin ki? Bir de otel odasında kümeste iki hafta yaşamak gibi çok saçma, çok sıkıcı. Hiçbir şey yok. Böyle bir odanın içinde sağa sola bakıyorsunuz falan. Yani çok kötü. Öyle bir durumda olmak istemem. Ee, onun için bu aşı olayını herkes mecburen e, seve seve ya da seve seve olacak. Hiç kaçarı yok. Yani yüzde yüz. Artık bu her yerde, Türkiye'de bile olacak. Yani her yerde dünyanın, Avustralya'da olacak. Hani aşıya seni zorlayamazlar ama diyecekler ki tamam abi, iş başvurusu yaparken adam yazacak aşı. Hatta bir yerde ben Avustralya'da görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene bir, bir, biri bana göstermişti. Şey yazıyordu bu hani istenen şeylerde hani bu muhasebe, finans, satış ya da insan kaynakları, yani ofis işi. Adam şey yazmış oraya, grip aşısı yazmış. Mesela geçen sene iki bin yirminin Temmuz'u muydu, Haziran'ın Temmuz'u, o, o aralarda grip aşısı yazmış. Onu, onu istiyor adam. E şimdi onu olman için de herhalde benim bildiğim eczaneden falan fiş veriyorlar. Eczaneye gidip burada oluyorsun.
Orada sana fiş falan veriyor yani. Hani yapıldı diyor. Para ödüyorsun ya, sana yazıyor orada. İşte grip aşısı yapılmıştır diyor. O fişi gösteriyorsun. Diyorsun ki al kardeşim, ben bu sene yaptırdım. Fiş de burada. Onu yazıyor, onu yapacaklar. O yüzde yüz yani. Ondan sonra uçağa bine binme, binemeyeceksiniz. Yok yani, olmayacak. Örnek veriyorum, Türkiye'de atıyorum örneğini. Diyeceksin ki il değiştirirken büyük otobüslere binemeyeceksin. Şimdi bana diyecekler ki abi kim kontrol edecek? Abi kontrol şey gibi olur. Rus ruleti gibi olur bu yani. Rus ruleti çektin. Ha bak tabanca patlamadı, Rus ruleti güvenli demek gibi bir şey. O alakası yok. Denk gelir yani, kurt, mutlaka onun kontrolü. Uçağa binemezsiniz. İşte örnek veriyorum, ülke değiştiremezsiniz. Şu, bir sürü hikayesi olur. Ve o sana bir şekilde vurur o piyango. Yani üç ay kaçarsın, altı ay kaçarsın. bir yıl kaçtın ama sonuçta o aşıyı olacaksın. Niye hiç kaçarın yok. Bunu söyleyeyim. Ee, bu bu. Yani aşı olun yani. Hatta Çin aşısı bile olun. Aşı yani better than nothing arkadaşlar. Bir sıfırdan üstündür. Hiçbir şey bulamıyorsan virüste virüs sıkıntısını alacağına ben Türkiye'de olmuş olsaydım ben Çin aşısı olurdum yani. Ha, Pfizer vesaire Avrupa aşısı olmaya çalışırdım ama baktım yok. Çünkü bilemiyorum, sallamak da zor olur. Buradan hani gidin Avrupa aşısı bulun demek de saçma olur neyse. Ya bu etkileyecek mesela Avustralya'ya geldiğini, gelmek isteyenler için herhangi bir vize olsun fark etmiyor. Bu etkileyecek. Bunu isteyecekler. Ee, dediğim gibi maalesef herhangi bir açık bir tarih de yok. Ee, şu tarihte olacak Avustralya'da sınır kapılarını açacak bir tarih yok maalesef. Şu an için yani iki bin yirmi bir Ocak'ta, dört Ocak bu videonun tarihi, herhangi bir geç, herhangi bir e, bir esna böyle ipucu bile yok yani ipucu bile yok. Sadece dedikleri Avustralya'ya aşının Mart ayı, Mart sonu Nisan gibi gelmesi, işte sağlık çalışanları, işte altmış altmış beş neyse artık yaş üzerindekiler, kronik hastalıklar, bildiğiniz hikayeler yani, onları öncelikleyeceğiz, sonra topluma vereceğiz falan filan. Bilemiyorum ne olacağını yani nasıl yapılacağını bilmiyorum. Hani o ileriki belki bilgi geldikçe aktarılır ama sınırların açılmasına dair herhangi bir şey yok. Şey diyorlar, Haziran'dan sonra bakılır. Hani Haziran'dan sonra oturup konuşulur, oturup bakılır. Hani bakıp ne diyecek bilmiyorum. Belki hani o iki bin bu yıl Haziran ayının itibariyle belki şey yapabilirler. Derler ki ya işte şu kadar vize aşı geldi, şu kadarı aşılandı falan. Bilmiyorum yani. Şu an için hiçbir şey yok. Hani bu da sizin için bir iyi bir de kötü. İyi tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, çok güzel fırsatınız oluyor. Şu an en az altı ay. Yani en iyi ihtimalle dokuz ay diyeyim. Yani bu senenin Eylül'ü diyeyim. dokuz aydan önce açılmaz bu sınır. Ben zannetmiyorum. Ben iki bin yirmi bir yılında da geçeceklerini tahmin ediyorum. Açılsa bile dediğim gibi şartlarla açılır. Belli ülkelere belli vize şartıyla, şey aşı şartıyla. Türkiye'ye de diyebilir, gelebilirsiniz diye, ama diyecek ki Avrupa aşısı. Ha sen vurulursan, bulursan Pfizer aşısını olursan adam Eylül'de açtığı zaman, Ekim'de açtığı zaman bile de ne bileyim Temmuz, Ağustos'ta açtığı zaman gelirsin. Daha yok, ona bir şey diyemem.
Olabilir ama şu öyle bir bilgi de yok şu anda. Yani toplumda konuşulan olabilirliği bizim gibi böyle bir beyin fırtınası yapılıyor. Hani hatta hükümetteki bürokratlar da beyin fırtınası yapıyor. Tanıdığım bürokrat arkadaşlar var. Onlar da o şekilde söylüyorlar. Yani kesin bir şey yok. Ama şöyle söylüyorlar. Şundan eminim. Adamlar sınır açıp Avrupa gibi, Amerika gibi, işte Orta Doğu gibi, Türkiye gibi vesaire olmak istemiyorlar. Onun yüzde yüz. Onu kimse istemiyor. Diyor ki abi böyle kalalım abi, açmayalım. Lanet olsun, rahatız. Hani böyle olalım abi. Rahat geziyoruz, kıçımızı gezdiriyoruz. Bir sıkıntı yok. İstediğimiz yere gidiyoruz falan filan. E, gerek yok yani. Niye fantazi yaşayalım? Ee, olay bu. Size demek istediğim. Şimdi bundan hareketle sürekli soran arkadaşlar var. Hani ne zaman açılacak? iki bin yirmi bir için ben, benim umudum Eylül ve sonrası açılması. Öncesinde ben beklemiyorum falan. Açılırsa da dediğim şartlarda açılır. Şimdi bu bir. İkincisi e, mesela bazı arkadaşlarımız sürekli soruyor. Herhalde bu soru benim küçük kanal küçük küçük olduğu için benim kanal. <laughs> Ondan sonra şey, bana bir tane soru geliyorsa, iki tane soru geliyorsa atıyorum ya da beş tane soru, beş, altı, on, beş aynı şeyler geliyor. Hani sorular aynı ama haftada on tane geliyorsa sekiz tanesi aynı. Tahmin edebileceğiniz gibi yani. Ben de onunla ilgili bir video serisi yapmak istiyorum. Bu sefer şöyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Fikirlerinizi yazın. Ee, iyi olur. Bak de-, değerlendiririm fikirlerinizi. Herkes yanlış anlamayın. Herkes için bunu söylemiyorum. Bazı arkadaşlar bilgiye nasıl ulaşacağını bilmiyor. Ama bilemeyebilir. Bir şey değil. Bilmek, e, bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Ben onunla ilgili ben ne yaptım? Şimdi kendi kendime burada soracağım. Tek tek. Kendim cevaplayacağım. Hatta kendimin ne yaptığını size anlatacağım. Belki o yönde e, hiçbir kanala, YouTuber'a, şuna buna bağlı kalmadan kendi işinizi kendiniz görebilirsiniz. Ha, bana sorulan sorulan, e, sorulan sorular da şöyle bir şey oluyor. Gerçekten teknik konu. Mesela bana sorulan her on sorunun dokuzu teknik konu. Yani bir vize danışmanı bileceği konu. Ha, ben daha önce bunları tek tek hem kendim en az bir buçuk sene araştırdığım için, genel genel mantığını bildiğim için, hem de o süreçte o süreci yaşadığım için cevap verebiliyorum. Ya da hem de burada eğitim sektöründe çalışan arkadaşlarım da var. Hani birkaç yerde avantajım olduğu için verip, ama yine de söylediğim şu: bir vize danış bir vize danışmanına mutlaka sorun. Çünkü onların işi arkadaşlar günlük. Adam başka işi yok. Adam vize danışmanı. Her gün oturacak hayvan gibi günde sekiz saat on saat Türkiye'de için konuşuyorum. O haberleri takip edecek, sirküleri takip edecek. Benim öyle bir zamanım <laughs> falan, öyle bir fantazim yok. Benim öyle bir şeyim yok. Öyle bir şeyim olabilir. Örnek veriyorum. Eğer benim kanalım yüz bin aboneli, iki yüz bin, üç yüz bin aboneli olsa, benim videolarım günde atıyorum bir videoyu her gün iki video atsam, iki videoda günde elli bin, seksen bin, yüz bin izlese, Ulan derim ben de oturur yaparım o işi. <laughs> Ben de oturur sekiz saat onunla çalışırım. Hatta işi gücü bırakırım. Ziktir et derim yani ne güzel. Bu işte YouTube'da götürüyoruz abi derim. Falan. Onun teknikleri var, yaparım ama öyle, o değil yani. O mantıklı değil. O iş de değil yani. Sonuçta bir şeye de güvenmek mantıklı değil. Onun için onlarla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Yani o şey serisi, soru cevap serisi böyle yapmayı düşünüyorum. Bence çok onu onları izleyin mutlaka. Orada gerçekte teknik var. Mesela orada sosyal medyada diyorlar ya alemlere karıştır. Sosyal medyayı nasıl kullanacağınız. Ben nasıl kullandım? Bana diyorlar ben iki bin on beş Ocak'ta gelip iki bin on beş Mart'ta nasıl evlilik tarihi aldım? Daha hiçbir alakam yok. Hayatımda hiç Avustralya'nın A'sını görmedim. Bir tek haritada gösteririm. Nasıl oluyor da ben onu yaptım? Bunların hepsini böyle paketle vereceğim size. Ama bu demek değildir ki benim yaşadıklarımın aynısını sen de yaşayacaksın. Daha kısa olabilir, daha uzun olabilir ya da hiç olmayabilir. Bilemeyeceğim. Öyle bir genel değerlendirme yaptım. Böyle küçük bir video olsun. Diğer konulara da aynı şekilde e, o soru cevap şekliyle bir bilgi edinme ile ilgili bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum bir mi olur, yani birden fazla birkaç tane video yapmayı düşünüyorum. Herkese bol şans.